Bütün ilçelerimizde olduğu gibi Yıldırım'da da halkımızın yaşam kalitesini yükselten yatırımları bir bir devreye alıyoruz. Ulaşımın Yıldırım'da da sorun olmaktan çıkması için Samanlı mahallemizdeki Cenup Kanalı ve Deliçay üzerinde bulunan eski iki köprümüzü yeniledik. Ankara yolunun güneyinde oluşturduğumuz alternatif güzergah kapsamında Otosansit'le Değirmenönü mahallelerini Balıklıdere Köprüsü'yle birbirine bağladık. Kentimizin en önemli ulaşım aksı olan Bursa-Ankara Karayolu'nun Yıldırım sınırlarındaki bölümlerini etaplar halinde yeniledik. Depreme dirençli bir Bursa hedefiyle Yıldırım ilçemizde de kentsel dönüşüm çalışmalarına hız verdik. 3 bölgeden oluşan Yiğitler, Esenevler, 75. yıl kentsel dönüşümünün birinci etabını tamamlayarak 104 konut ve 16 dükkandan hak sahiplerine ait olanların anahtarlarını teslim ettik. 3600 konut ve 300 dükkan inşa edeceğimiz Karapınar kentsel dönüşümünün 90 konut ve 4 dükkandan oluşan ilk etabında inşaata başladık. Yıldırım ilçemizi depreme dayanıklı ve nitelikli konutlarla buluşturacak araba yatağı Ulus kentsel dönüşüm projelerimizde ilçemize değer katacak. Bursa'yı yeniden yeşile bezeme çalışmalarımız kapsamında Yıldırımlıları da nitelikli yeni yeşil alanlarla buluşturuyoruz. Gökdere Millet Bahçesi, Vakıfbera Kent Parkı, Bağlaraltı, Irgandı, Hacivat ve Aşık Veysel Parklarıyla Yıldırımlılara nefes oluyoruz. Aşık Veysel Parkı'nın devamında Uludağ eteklerine kadar uzanan 600 dönümlük alanı halkımızın hizmetine sunmak için çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Karapınar Aile Sağlığı Merkezi ve 112 Acil Müdahale İstasyonu'yla halkımızın nitelikli sağlık hizmetlerine erişimini sağlarken vakıf paket içme suyu arıtma tesisimizle içme suyu kalitesini daha da arttırdık. 99 kilometre içme suyu şebeke, 18 kilometre isale hattı, 77 kilometre kanalizasyon, 6 kilometre pınar kaynağı, 33 kilometre yağmur suyu hattı, 3,5 kilometre dere ıslahı ve 12 kilometre dere temizliği ile ilçemizi güçlü bir altyapıya kavuşturduk. Ana kucakları, BUSMEK eğitimleri, evde hasta bakımı ve sosyal desteklerle Yıldırım'da hayatın her alanına dokunuyoruz. Yıldırımlılara sunduğumuz hizmetlere yeni bir halka olarak eklenen araba yatağı kapalı pazar alanımızda hem pazarcı esnafımıza hem de bölge halkına yaz kış konforlu bir ortamda alışveriş yapma imkanı sunuyor. Yıldırım'daki önemli konu başlıklarımızdan biri de gençlik hizmetleri. Hizmete açtığımız Yıldırım Millet Kıraathanesi, Vatan ve Aşık Veysel Gençlik Merkezleriyle öğrencilerimize ders çalışabilecekleri nitelikli mekanlar sunduk.
Şahin Başol Spor Tesislerinin yanı sıra Karapınar, Hacivat ve Şükraniye futbol sahalarını da yenileyerek amatör kulüplerimize destek sağladık. Bunun yanında Millet Mahallesi Gençlik ve Spor Merkezi ve Vakıf Bera Spor Tesisleri gibi yatırımlarla gençlerimize spor yapıp kaliteli zaman geçirebilecekleri alanları Yıldırım'a kazandırdık. Bünyesinde 1900 kişilik tribün, 2 adet suni çim futbol sahası, 2 adet basketbol sahası, boks salonu, güreş salonu, fitness salonu, kafeterya, 9 adet derslik ve genel amaçlı spor salonu bulunduran Vakıf Bera Spor Tesisleri Yıldırım'da sporun yeni adresi oldu. Daha yaşanabilir bir Yıldırım birlikte mümkün diyor ve ilçemize değer katan yatırımlara canla başla devam ediyoruz.